Sanal Jetçi kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugün mod serimizde cincik gibi bir Ford 1210'la sizlerle beraberiz. Bu modun biraz böyle olaylı bir şeyi var. Ufaktan ondan bahsedeyim. En azından vebali benim üstümden kalksın. Ben öncelikle şu açık kasayla devam edeceğim. Onu alayım ben. Bir yandan gösterirken bir yandan da muhabbetimize devam edelim. Yani bu makineye yapan arkadaşın öncelikle eline koluna sağlık. İnanın ismine bakmadım. O benim hatam, kusura bakmasın görürse de. Bir arkadaş sanırım satın almış bundan. Ücretli bir moddu zaten. Satın almadan sonra tutmuş galiba bir yere re-up yapmış. Yeniden paylaşmış. Linki de paylaşmış. Bayağı 150-160 kişi arkadaşın bilgisi olmadan bunu yaymış. Yapımcı arkadaşın bilgisi olmadan. Sonrasında yapımcı arkadaş da linkini paylaştı bizimle. Biz de alıp oynamak istedik haliyle. Çok güzel bir mod. Yani hatta geçen arkadaşlarla da konuşuyorduk. Ford 1210 yok, yapan yok, yapmış olan yok. Yapılsa da oynasak tarzında güzel düşünülmüş bir şeydi. Yaptı ama arkadaş tabii yaptığının karşılığını alamadı. Bize de böyle tanıtmak düşüyor yani, yapacak da başka bir şey yok. Arkadaşa geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Buradan bir de tekrardan teşekkür ediyorum kendisine paylaştığı için modu. Ama emeğe saygı gösterelim kesinlikle. Ben arkadaşların adını şu an aklıma gelmese de tutup da videonun altına bir yerlere mutlaka paylaştığı linkle beraber buraya koyacağım. Bilginiz olsun. Hemen hızlıca kabin zaten tek, şase tek, motorumuz tek, şanzımanımız tek, iç mekanımız tek. Boya iki tane seçenek var. Metalik ve özel renk. Yani bunu şurada benim bir grim vardı. Açık gri şöyle yapsak nasıl olur acaba böyle? Hah, vallahi bakımlı bir 12-10 oldu yani, öyle söyleyeyim. Slot desen slot sabaha kadar slotlar burada şey yapabilirim yani. Alırken zaten görmüştünüz, bir açık vardı. Bir açık kasa vardı. Bir de perdeli kasa vardı. Ben şunu alacağım. Bunun yükleri bayağı güzel. Hemen şöyle yüklerden bahsedeyim ama şundan da bahsetmek istiyorum. Ön adamlar kasanın üstündeki eklere böyle kamyoncu abiler kardeşler yazar, not düşer. Kapaklar karışmasın diye. Burada böyle ince düşünülmüş bir detay mevcut. Hemen ben alacağım yükü seçtim. Ben havale meyve koyacağım. Ama diğer yükleri de göstereyim size. Un çuvalı var. Havale tepeleme dolmuş. Odun var iki çeşit. Bir diklemesine bir yanlamasına koyulmuş. Meyve var. Mermer var. Dikine yüklenmiş mermerler.
Sonrasında koli var. Burada ince bir detay var bu kolide. İşte tonajı açtık. Arkayı da atmayalım mantığı. Bir de bunun arkası biliyorsunuz ki en arka dingilde iki teker var. Dört teker değil. Biraz da böyle ona bağlı olarak belki böyle ince düşünülmüş bir şey olabilir diye düşünüyorum ben. Kerestelerimiz var. Kesilmiş. Branda var. Ama ikisini de yapmayacağım. Ben tutacağım. Ha, bunu yapacağım. Bunun üstünden devam edelim. Şuraya geliyorum. Burada hemen sebze ve meyvenin brandası var. İkisi var. Ben bu ikisini de yapmayacağım abi. Açık gidelim. Zaten biz burada gergileri atmışız. Gerek yok. Şuraya ya o kadar detay var ki anlat anlat bitmeyecek. Hızlı hızlı ben geçeceğim. İki tane branda seçeneği var. Bir spanzet branda var. Bir de iki tane koyulmuş katlanmış branda var burada. Zaten böyle olur bu. Bu da yine güzel düşünülmüş bir şey. Buraya geliyorum. Rüzgarlık var abi. Rüzgarlığı aslında denerken yapmamıştım ama şimdi şöyle baktığın zaman şuradaki şeyi kapatıyor. Ama burada bir ışık yok. Işık olmadığı için ben rüzgarlık yapayım, biraz daha böyle kallavi dursun. Şurada da yazılarımız var. Hızlıca bakalım. Allah korusun, Başkentli, Enteroğlu, Yorgun Reis, Zindan ve İmparator yazıları var. Maşallah aşağı şuraya bir yere koyacağız zaten. Ben şuraya İmparator koyayım. Burada bir kupa üstü demir var. Bakın böyle cıncık gibi. Bu ön ışıklar eğer rüzgarlı koymazsanız aktif olmuyor. Onu da belirteyim. Ya hayvan gibi slot var abi arabada. Yani öyle böyle değil. Bunu ben sabaha kadar anlatsam bu video bir 2 saat 3 saat sürer. Hızlıca geçeceğim o yüzden. Şöyle yukarıdan aşağı doğru tek tek salınarak gelelim. Koltuklar var. Koltuklar bu gitmemiş buna. Şöyle biraz koyu yapalım ki mesela yükü attın, elin ayağın kirli, pantolon kirli, oturdun mu koltuğun kirlenmesin. Aynalar var. Aynalarda herhangi bir değişiklik yapamıyoruz. Şurada yangın tüpü var. Şuradan göstereyim. Yangın tüpünü koyalım. Ne olur ne olmaz abi. O kadar ağaçlık şeyler yanıyor. Belki böyle bir gün biz yoldayken yanar da tutarız biz de onları söndürmeye bir faydamız olur. Şuraya ayna reflektörümüz var. Şuradan hemen ince bir slot gözüküyor orada. Onu da koyduk. Şurada su bidonu var. O kasayla alakalı ellemiyorum. Burada sağda içeride bu nazar boncuğu var. Koymuyorum. Sol mazot deposu var. Burada ben sandık olarak koyacağım. Onu da böyle o tarafa döndüğümüzde gösteririm. Şurada nazar boncuğuydu. Zaten bunu bir daha geçiyorum. İçeride yastık var. Şuraya yastık koyacak. Bakın dışarıdan da gözüküyor. Bunun da üstünde resim var. Onu gösteririm. Ön torpidoya kaset koyuyor. İçeride göstereceğim. Dış folyomuz var. Onu burada çekelim. Folyo buna gider abi. Şurada güneşlik var. Yani güneşliği koymasak da olur ama koyalım. Şuraya da artık bunu koymaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Çünkü üstte zaten ışıklarımız mevcut. Buraya yangın tüpümüz zaten bu. Ülke bayraklarımız var. Ön cama takıyoruz. iPhone var. Takmayacağım abi. Arabamız antik olsun full. Folyomuzu taktık. Kasetler var önde. Şurada Orijinal etiket var iç tarafta. Onu da hemen şeyin yanında, direksiyonun yanında, onu da gösteririm. Takmıyorum. Geliyorum. Önde el çizimi maşallah yazısı var. Güzel böyle dallı mallı bilmem neli. Çok ince bir detay gerçekten. Otosan logosunu öne bastım. İç paspasları şimdi koymayacağım. Şurada panjur kapağı var. Panjur kapağını şöyle alüminyum yapayım ben hadi. Panjur reflektörümüz var önde. Bunu da yapıyorum. Sonrasında yük türü şurada bakın. Hemen basamağın orada kargo ve Otosan yazıyor. Öne Otosan yazdım. Kargoyu da buraya yazayım hadi. Oradan gidelim. Ön tampon iki tane seçeneğimiz var. Arabamız böyle boyalı cıngıllı culalı olunca ikiyi seçmeyi tercih ettim ben şu anda. Ön reflektörler var. Bunu koymayacağım. Gerek yok. Şurada ön tozluğumuz var. Yazı falan yazılabiliyor önüne, üstüne. Ama yapmayacağım abi bunda. Bunu da buradan çıkartabiliriz. Arabanın önü bitti diyebiliriz. Bitmediyse de arkadaşlar inşallah siz benim yakalamadığım bir şeyi yakalarsınız. Jantla lastikte bir farklılık yok. Arkadaş zaten bunları kullanın diye buraya yazmış. O yüzden dokunmuyorum hiç. Arka farlara şöyle yapayım. Stepneyi bir koyayım. Stepne kapağını da koyalım. Arka tamponumuz 5 tane tampon seçeneği var. Bunların hepsi yeni nesil. Ben yeni nesil koymayacağım. Eski nesil bu şekilde dursun. Arka ışık var. Şuraya koyuluyor. Onu da koyacağım. Sadece bu tamponla beraber geliyor. Şurada iki çeşit reflektörümüz var. Dikeyleri çaktım. Burayı da bitirdik. Bu ha takozlarmış bunlar. Takozları koyalım abi. Bakın. Detay detay gidiyor şimdi. Parça parça anlatacağım. Sağ mazot depomuz zaten burada. Su bidonumuz bakın karşı tarafta. Şurada su bidonu var ya. Bunu abi sökebiliyorsun. Ama bunu koyalım. Bu kamyoncunun, tırcının elini ayağını olur olmadık yerlerde yıkaması için 10 numara bir şeydir. Şurada fren tüpleri var bakın. Hava tüpleri. Yani şuradan bakınca diğer taraftan daha net gözüküyor da. Bakın şaft dönüyor. Burada adam bunu çok güzel buraya oturtmuş. Rengini falan belirtmiş. Kabloları belirtmiş. Egzozu belirtmiş. Şuraya da frenlerin hava tüpünü koymuş. Burası mis gibi olmuş. Karşıda su bidonu var dedik zaten. Arabanın dışı hemen hemen neredeyse bu kadar. Şurada istersek depo koyuyoruz, istersek sandık koyuyoruz. Ben sandık koyacağım. Egzoz karşı tarafa uzanıyor. Egzoz zaten çıkartsak da bir şey olmuyor. Sağ mazot depomuz, fren tüplerimiz. Arabamızın dışı bu kadar. Geçiyorum içine abi. Hızlıca. Güneşliğimiz var. Güneşliği zaten yapmamız gerekeni yaptık. İşte perdeler var. Abi olmazsa olmaz. Antika bu arabaların perdesi olacak. Şöyle bir de bak. Kayarlı perde her yerde. Şurada da kardeşimiz Bismillahirrahmanirrahim yazısını yapıştırmış oraya. Hava tabancası var abi. Yukarıdan sallanıyor. Mis gibi içerideki tozu toprağı temizlesin diye. Folyomuzu dışarıdan taktık. Şurada iPhone vardı. iPhone'u takmayacağımı zaten belirtmiştim. Bakın burada kasetler tornavida mornavida böyle serpiştirmiş. Güzel bir detay. İçe maşallah yazısı tabii ki yapıştırıyorum. Nazar boncuğu tabii ki yapıştırıyorum. Takograf cihazı tabii ki koyuyorum. İç paspas tabii ki koyuyorum. Paspaslar da çok ince detay. Onu da söyleyeyim. Bu panjur reflektörü. Bunu koyduk zaten. Direksiyonumuz bir tane var. Şurada bakın. Orijinal etiket. Şuraya bakın, etiketi bastı. Çok detaylı gösteremiyorum ama orada bir hani o Ford'un kendi etiketi mevcut. Sigara var. Sigarayı da koyalım abi. Marlboro'ları yapıştırdık mı makinamızın işi tamam. Onaylıyorum. Makineyi alıyorum. Makineye gideyim. Nerede süreyim bu sefer? Madrid'den başlayalım. Ha, bizim eleman da oradaymış zaten. Hemen yolculuğumuza çıkalım. Makinenin içi arkadaşlar zaten bu şekildeydi. Marşımızı basalım. O dede çalışmasını duyduk. Şöyle şuradan ben ön ışıkları bir göstereyim abi. Önler yanıyor. O'ya bastım. Çakarlar çalışıyor. Bir de içeride kırmızı detaylar var. İç ışığı da mevcut arabanın yani. Onu da belirteyim. Şöyle ufaktan yolumuza çıkalım. Arabanın kornası falan da efsane. Böyle bir korna mevcut arabada. Hemen şuradan şöyle geri geri çıkalım. Eğer arkadaki ışıkları değiştirseydik alta paspas koyabiliyorduk. Arkadaki ışıkları değiştirmediğimiz için paspas koyamıyoruz. Arka dingilimiz kalkıyor bu arada. Onu da belirteyim. Arabamızın sesi böyle gürül gürül ötüyor dışarıdan. Şuradan nasıl geçeriz? Şu an trafik var. Trafiğe hiç katılmadan şuradan kaldırımdan devam edelim biz. Fazla konuşmayacağım. Arabanın zaten özelliklerinden bahsettik. Biraz gazlayalım. Arabanın sesini dinleteyim. Bol bol havalı korna dinleteyim. Manda da böyle çok güzel bir havalı korna vardı. Havalı kornaya basmaktan arabanın sesini dinleyememişiz neredeyse yani. Aracın içerisinde o mekanik sesler belli başlı noktalarda var. Retarder zaten yok arabada. Mantıklı olması gerektiği gibi. Araba 6 vites gidiyor mu? Cayır cayır gidiyor. Ama eğer üstündeki yük arabaya bir ağırlık bindiriyorsa arabanın yapısına, bu hız çok fazla 175 beygire göre, ki zaten bu kamyonlar bildiğim kadarıyla belki 175 doğrudur, ben 115 falan biliyordum. Hani aracın hızı çok fazla, çok güçlü geliyor. Hani beygirle şey uyumsuz gibi geldi bana bu noktada. Ama eğer yük atmamıza rağmen arabanın ağırlığı değişmiyorsa O zaman sıkıntı yok diyebiliriz. Gördüğünüz gibi araba haldır haldır gidiyor. Şöyle camlarımızı açalım biz. Ses dinleyerek gidelim biraz. Çok fazla böyle uzun bir yolculuk yapmayacağım. Çakarlarımı da açayım, iç ışığımı da açayım. Yardırmaya başlayayım. Aracın dengesi gayet güzel. Her şey eksiksiz. Bir kontak anahtarı dönmüyor. Bir dörtlü yakınca şu içerideki şeyler hareket etmiyor. Hani gözüme çarpanları söylüyorum. Silecekler zaten. Aa, görüyorsunuz eski usul. Böyle kendine tık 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 gidiyor. O mekanik ses bakın. Sileceği açınca o mekanik sesi net bir şekilde duyabiliyorsunuz. Tek gözüme çarpan kötü yan şu hava tabancası, görüyorsunuz takılmalar yapıyor böyle ara sıra. Sağ sol yaptığımız zaman. Onun dışında herhangi bir şey yok. Makine gürül gürül gidiyor. Şöyle gelin. Gazlamalı, ufaktan gitmeli. Şu önümüzdeki göbeğe kadar devam edelim. Quidreal kavşağında videomuzu artık sonlandırırız. Vallahi canavar ya. Bak o man efsaneydi şey konusunda, korna konusunda. Bu da ayrı bir efsane yani, o kadar söyleyeyim. Şimdi video çekimini bitireceğim. Video çekimini bitirdikten sonra elemanlarla toplaşıp bir de burada bu arabalarla bir konvoy patlattık mı demeyin keyfime yani, o kadar söyleyeyim size. Dediğim gibi eğer bir emek çalma mevzu varsa üzüldüm arkadaş adına. Arkadaş, yapımcı arkadaş özellikle kendi Facebook grubunda paylaştığı için oradan aldım, yükledim. Kesinlikle akıllara bir şey gelmesin. Değerli bir mod, kıymetli bir mod. Arkadaş hakkını alamadıysa Yani diyecek de bir şeyimiz kalmıyor bizim. O bunu yapan kişiyle Allah arasında olan bir mevzu. Yapımcı arkadaş paylaştığı için aldığımı videonun başında da belirtmiştim. Eline koluna sağlık, bir kere daha söylüyorum. Daha da zaten kelime olarak diyecek bir şeyimiz yok. Gazlayıp gidiyoruz yani biz. Bize oynamak düşer. Ama dediğim gibi yani şu abi şu motorun sesi, çakarlar, üstteki ışık, imparator yazısı, ses bakın. Sesi bizzat yani o benim bildiğim Ford 1210'un sesi yani. Diyecek bir şey yok ya. Hani nokta atışı 10 numara bir mod. Her zaman hata buluruz. Hataları her zaman söyleriz. Ufak gözümüze çarpan bir şey oldu sadece. Tekrardan da belirttiğim gibi yapanların eline koluna, paylaşan arkadaşın, yapımcının daha doğrusu eline koluna sağlık. Bir videonun da böylelikle sonuna gelmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike butonuna sonuna kadar basmayı sakın ha sakın ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.